Geçmiş olsun komutanım.
Teşekkürler Muzaffer Astsubayım.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Sağ ol. Komutanım, Pençe timinden haber var mı?
Hepsi sağ salim kurtuldu.
Helal olsun sana, helal olsun. Sabri, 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 Sabri.
Kimin devresi ulan? Kimin devresi be? Adamın dibi be.
Helal olsun.
Sağ ol. Sağ olun arkadaşlar. Şımartıyorsunuz beni. Görevimizi yaptık sonuçta.
Ya Sabri, sen neler yaptın öyle ya? Neler yaşandı orada öyle? Vallahi biz kendimizi kötüye hazırlamıştık. Sana helal olsun be, helal olsun sana Sabri be.
Anladım altında sığınak olduğunu. Eğer anlamasaydım var ya, hepimiz buhar olmuştuk.
Allah Allah.
Tamam tamam. Bu kadar prim kasma. Şans eseri şarjörü düşürdüm demiyor da.
Sonuçta düştü mü? Düştü komutanım. Kim düşürdü? Ben. Olay bu kadar basit. Hepiniz hayatınızı bana borçlusunuz.
Bak sen şuna ya.
Tamam tamam sensin. Timimizin sarı meleği.
Neyse. Allah nasip etti de sen bizim kurtuluşumuza vesile oldun kardeşim. Eyvallah.
Sağ olun komutanım.
Ama Boran kaçtı. Yani bu demek oluyor ki görevi tam olarak tamamlayamadık.
Komutanım 3 tane üst düzey örgüt üyesini paketledik yani az bir şey mi?
Değil de Boran kaçmasaydı iyiydi.
Nereye kadar kaçacak komutanım? Hem Nadia da peşinde. Önünde sonunda onları da paketleriz.
Vallahi Nadia hepimize ters köşe yaptı. Kızın hakkını aldık.
Aldık aldık. Ama teslim etmesini de biliriz.
Hadi yemekhaneye gidip bir çorba içelim, ne dersiniz?
Olur başçavuşum, gidelim.
Aa, vallahi çok iyi olur ha.
Hadi.